Sizlere yaşadığımı göstereceğim. Arkadaşlar, video atamıyorum 3-4 gündür. Çünkü köydeydim. Aslında az kalacaktım fakat çok kalmak zorunda kaldım. O yüzden çok gün video atamadım aynen. Neyse, bu videodan montaj yapmayacağım. Direkt telefondan yükleyeceğim. Arkadaşlar, klana gelin tekrar, dediğim gibi o çekilişleri falan yapacağım. Fakat onları 5 gün sonra falan yapacağım. Şimdi kuzenlerim falan gelecek. O yüzden video çekemem. O yüzden video içeriklerinizi yazın. Yarın 4-5 tane çekeceğim video ve diye 2 gün sonra her gün bir video atacağım. Haberiniz olsun. O yüzden video içeriklerinizi yazın ve klana gelin. Oyuna çok aktif olacağım. Hani sizlerle birlikte oyun falan oynayacağız falan filan. Belki de sizlerle birlikte vs atar video çekerim yani, bilmiyorum. Ne kadar boş vakit bulursam o kadar video çekeceğim yani yarın. O yüzden klana gelin. Çekilişlerimizi de yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay ve abone olmayı unutmayın. Like de atın.